15 Temmuz darbe girişimi sonrasında bazı Batı ülkelerinin Türkiye'yi suçlaması esnaf odalarını da harekete geçirdi. Siz olsanız ne yapardınız gibi soruların yer aldığı afişler hazırlandı ve Taksim'de duvarlara asıldı.
Sizin ülkenizde meclis bombalansaydı ne yapardınız? Sizin ülkenizde tanklar insanların üstünden geçseydi ne yapardınız? Bu sorular İngilizce, Fransızca ve Almanca dillerinde afişlere basıldı, turistlerin görebileceği yerlere asıldı. İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği hazırladığı afişlerle yabancılara darbe girişimini anlatıyor.
Turistik olan bütün bölgelere bunları afişleyeceğiz. Çünkü turistlere bunları anlatmamız lazım.
Cevapları ne oluyor peki?
Çok enteresan, bilmiyorduk diyorlar. Bilmiyorduk diyorlar bu kadar olduğunu. Kabullenemeyiz diyorlar. Biz de zaten ülke olarak kabullenmedik.
I'm from Prague, Czech Republic. People here, they were here until like 2 or 3 in the morning.
Prag'dan geliyorum. Neredeyse hiçbir olayın yaşanmadığı bir Avrupa Birliği üyesi ülkeden gelip buradaki durumu görmek şaşırtıcı.
It's very interesting for me. And then, yeah, it's a very unstable situation now in this country.
Dün burada meydanda toplanan insanları gördüm. Sabahın 3'üne kadar neredeyse buradalar. Tehlikeli bir durum yok benim için. Olaylara tanıklık etmek benim için heyecan verici.
I'm excited to see. I'm staying here for like a week, so I'm excited to see more.
Vatandaşlar ve esnaf da yabancıları daha duyarlı olmaya çağırıyor.
Türkiye'nin yaşadığı günler ortada. Yabancı ülkedekiler çok duyarsız davranıyorlar. Daha duyarlı olmaları gerekmekte. Kendi ülkelerinde bir olay olduğu zaman çok farklı davranıyorlar.
Bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi, biz hem Avrupa'ya hem de dünyaya kendimizi anlatamadık. Ülkemizin daha güzel, daha güzel olduğunu, ülkemizde bir problemin olmadığını, evet bir problemler var ama problemlerin aşıldığını, aşılacağını, Türkiye'nin gelip gezilecek güzel bir ülke olduğunu onlara nakış, nakış, nakış işleyeceğiz.
Türkiye'de 15 Temmuz gecesi yaşananları turistler daha iyi anlasın diye İstanbul'un çeşitli bölgelerine afişler asıldı. Afişlerde ya sizin ülkenizde olsaydı ne yapardınız diye soruluyor.
FETÖ terör örgütünün bu ülkede neler yaptığını gelen yabancılara anlatmamız lazım.
Darbe girişimini turistlere anlatmak için İstanbul'un neredeyse her köşesine afişler asıldı.
Ülkemiz hakkında o kadar çok değişik fikir yürütüyorlar ki.
Kampanyanın mimarı İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği. O gece ve sonrasında yaşananlar İngilizce, Fransızca ve Almanca afişlerle anlatılıyor. 15 Temmuz gecesi darbe girişiminde yaşanan acıları biz Türkiye'de olanlar biliyoruz, ancak buraya gelen turistler bunu anlayamıyorlar diye düşünen İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği daha iyi anlatmak ve empati kurmalarını sağlamak için turistlerin anlayabileceği dillerde turistik noktalara bu posterlerden asıyorlar.
Böyle böyle yaparsak insanlar bizim sesimizi duyar.
Az önce gördüm, asıyorlardı. Onun için dikkatimi çekti. Güzel yerlere asarak değerlendirmek gerekiyor bunları.
Afişlerde ya sizin ülkenizde olsaydı ne yapardınız diye soruluyor.
Washington'u bombalasalardı ne yapardınız?
Uçaklar insanları bombalasalardı ne yapardınız?
Bilemiyorum ama sanırım Türkiye'deki insanların yaptıklarını yapardım.
It is horrible.
Tabii ki korkunç bir durum. Kimse olanları hak etmedi.
Mısır'da yaşananlar böyle değildi. Bu Türkiye'de olanlar kanlı bir darbe girişimi. Sivilleri vurdular.
Bu şekilde bunlar yapılsa ne yapardı?
Bugün afişler İstiklal Caddesi'ndeki esnafa.
Bu darbenin ne kadar tehlikeli, bu terör örgütünün ne kadar tehlikeli, ne kadar acımasız olduğunu onlara işleyeceğiz, anlatacağız.
İnşallah anlarlar.
Buradan çok turist geçiyor mu?
Basınlarda çok farklı şekilde yansıtılıyor bunlar.
Ve turistlere dağıtıldı.
Türkler ve Türkiye ile ilgili bu afişleri görmek çok mutluluk verici.
Sadece Taksim'de değil, Sultanahmet'te, Eminönü'nde, havalimanlarında, kısacası turistlerin olduğu her yerde bu afişler asılacak.
Çok iyi yaptılar. Sokağa çıkıp ve ülkelerin yalnız bırakmadılar. Darbe
İstanbul esnafı turistlere FETÖ'nün 15 Temmuz gecesi yaptığı hainlikleri anlatmak için kolları sıvadı. Üzerinde siz olsaydınız ne yapardınız yazan afişler hazırladı ve bu afişler İstanbul'da turistlerin yoğun olarak gittiği yerlerin duvarlarına asıldı.
15 Temmuz FETÖ'cü darbe girişiminde üniformalı teröristler sokaklara çıktı. Halkın üzerine tank sürüp silah doğrulttu. O karanlık gecede yaşananları turistlere anlatmak için İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği anlamlı bir kampanyayı hayata geçirdi. Turistlere FETÖ'nün darbe girişimini anlatan afişler hazırlandı.
Esnaf ve Sanatkarlar Odası 15 Temmuz gecesi yaşananları turistlere anlatmak için harekete geçti. İşte bu afişleri İstanbul'daki turistik bölgelere astı ve afişlerin üzerinde görüyorsunuz, sizin ülkenizde olsaydı ne yapardın yazısı bulunuyor.
Afişlerin üzerine arkadaşların tankların altında ezilse ya da askeri uçaklar tepenizden geçse ne yapardınız gibi sorular yazıldı. FETÖ'nün ihaneti anlatıldı.
FETÖ terör örgütünü herkese şikayet ediyoruz. <clears throat> Ve diyoruz ki haklı olan davamızda bizi başta ABD olmak üzere, Avrupa Birliği ülkeleri de olmak üzere bunları görsünler istiyoruz.
Hazırlanan afişler İstanbul'da turistlerin yoğun olarak gezdiği yerlere asıldı. Afişleri gören turistler yoğun ilgi gösterdi.
I think it actually happened a similar
Ben Çek Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. 68 yılında benim ülkemde de böyle bir şey yaşandı. Tanklar sokağa çıktı, askerler sokağa indi. Darbe gerçekten kötü bir şey ama Türkler kahraman gibi davranarak demokrasi için savaştılar.
15 Temmuz darbe girişiminin ardından Türkiye'nin dünyadan en büyük, en net beklentisi belki de empati. Cumhurbaşkanı Erdoğan biz sıradan bir terör saldırısıyla karşı karşıya kalmadık, bunu anlamasını bekliyoruz dünyanın demişti. İşte esnaflar, sanatkarlar bu empati isteğini farklı bir boyuta taşıdılar ve şöyle sordular. Sizin ülkenizde olsaydı ne yapardınız? İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Taksim ve Sultanahmet Meydanı'ndaki turistlere bu soruyu sordu. Darbe girişiminin yaşandığı o geceyi turistlere anlattılar. Meydanın dört bir yanına da 15 Temmuz'u anlatan afişler astılar.
Turistlere o kabus gece anlatıldı. Taksim ve Sultanahmet Meydanı'na 15 Temmuz'u anlatan afişler asıldı.
FETÖ şeytan.
Afişler İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği tarafından yurt dışında çarpıtılarak gösterilen haberlere karşı hazırlandı. Hedef turistlerin empati kurmaları.
Bizim ülkemizde FETÖ terör örgütünün ne yaptığını bütün dünya ülkedeki Türkiye'ye gelen insanlara anlatmak zorundayız. Sizler de destek veriyorsunuz. Bunu ülkemizin haklılığını her yerde anlatmamız lazım.
Biraz afişlere bakarsak hem Türkçesi hem İngilizcesi yazıyor. Eğer tanklar George Washington Köprüsü'nü kapatsaydı ve askerler sivillerin üzerine ateş açsaydı ne yapardın? Türkiye'de 15 Temmuz darbe girişiminin yaşandığı o gece eğer sizin ülkenizde yaşansaydı ne yapardınız? İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği işte turistlere bu soruyu soruyor. Bu afişleri Taksim'e, Sultanahmet Meydanı'na ve havaalanlarına yapıştırarak turistlerin empati kurmalarını sağlıyorlar. Afişleri görenlerse
The will of the people that wanted to rise against the corrupted government, which totally different description Western what happened here.
Ülkeniz çok kötü bir gece yaşadı ve insanlar çok cesurdu. Bunu ancak yaşayan bilir. İnsanlar sokaklarda direndi. Hiçbir ülkenin başına gelmemesi dileğiyle.
It wasn't.
Bu afişleri görmek memnun etti beni. Herkes görmeli Türkiye'nin başına gelenleri.
Siz nereden geldiniz?
Münih'ten geldik.
15 Temmuz'da bu ülkede neler yaşandığını biliyor musunuz?
Biliyorum, haberlerde gördüm Almanya'da.
Almanya'da haberleri açtığınız zaman Türkiye ile alakalı ne tür görüntüler, ne tür haberler görüyorsunuz?
Abla direktmen yola. Sadece kötülükleri görüyoruz. Tankın önüne geçenleri göstermiyorlar. Sadece tankları gösteriyorlar ama milleti göstermiyorlar.
Neden?
Çünkü gücümüzü göstermek istemiyorlar.
İşte Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği de turistler burada neler yaşandığını anlasın diye bu afişleri yapıştırıyorlar her yere.
Bence anlamasınlar ama 20 kanal kötülük gösteriyor, bir kağıt bunu gösteriyor. Ne diyeceksin orada?
Bence anlayacaklarını düşünüyorum. Tankları durdurmak için önüne yatmak zorunda kalsaydın ne yapardın?
Turistlere sorulacak.
Yapmazdı.
Anlarlar mı peki bize?
Anlamazlar. Anlamazlar.
Neden öyle dedin?
Yok öyle bir birlik düzenlik orada.
Afişler önümüzdeki günlerde turistlerin çoğunlukta olduğu başka semtlerdeki kafelerin camlarına, duvarlarına da yapıştırılacak. Esnafın da desteği büyük.